Ay, bazı derslerin kitapları bulunmuyor. Sizde geçme nasıl mesela?
Aa kanka, bizde çan var. Sizde ne var?
Bizde geçme notu CC ama bazen FD falan da geçti olmuş. Hocanın kanaati falan var dendi.
Bu çan şey mi oluyor ya? Bu hani bizim ders bitince teneffüsüyle dır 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 çalıyor ya.
Aynen. Ders bitince zangoç geliyor, çanı böyle vuruyor.
Ya oğlum. Ya kalk siktir git. Şaka yapıyorum oğlum, takılıyor mu?
Bizim de bir tane hocanın dersine sivil polis giriyormuş. Abi adam önceden bazen mimlenmiş, tamam mı? Bazı bölümlerle ilgili böyle acayip şeyler var. Mesela bir tanesi.
Kaan, ben de o hani fonksiyonları yapamıyordum ya, artık çözebiliyorum.
Ya oğlum o matematik değilmiş kanka, bize ne matematik gösteriyor.
Öğrendim onları.
Oğlum bir tane hoca var bize, teoriyi ispatlamış. Hiç kimsenin ispatlayamadığı, ispatlar ispatlamaz delirmiş adam, kafayı yemiş kanka.
Hilal, yedi meşalecileri sayayım mı sana?
Oğlum bizde bir hoca var Amerika'da kitapları ders diye okutuluyormuş. Yani dersin adı kitap bilin.
Burak.
Adam ordinaryus olmuş.
Burak.
34 yaşında demiş daha ilerlemeyeceğim artık, yeter bu kadar kariyer.
Burak. Burak. Savaşlardan sorsana, ben sana söyleyeyim.
Aynen neden? Şey, bir tane hoca var bize kanka, dışarıda ders diyor. Adam ben de hadi çıkıyoruz diyor, bildiğin dışarıda ders diyor.
Hilal, Hilal, Hilal bak sana sürrealistleri bak. Orhan Veli.
Tamam sen sayarsın. Gel ben sana bir soru sorayım.
Cemal Süreyya.
Hadi bak git şu açıyı bul gel bana bakayım, hadi bulabileceğim. Hadi bakayım. Hadi bakalım.
Tamam, çözüp getiririm.
Karşı açıyı söylemedim, o yüzden bulamayacağım. Neyse değil. Bir tane hoca var abi, çok iyi adam ya, inanılmaz bu adam. Derse böyle çıplak geliyor. Manyak bir şey yani.
Tamam, sana bir soru. Bu hani coğrafi şekiller vardı. Dolin, polye, hatırladın mı?
Hatırlamıyorum.
Ondan buradasın. <laughs>